Minecraft oynuyoruz. Yani Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft oynuyoruz. Artık Minecraft serisine başlayacağım. Survival serisine başlayacağım. Bugün Minecraft serisine başlıyoruz. Bir tane bölüm yapmıştım. Hatırlarsınız. Ses çıkmamış. Onun. YouTube'a koydum ben onu. Onun için sizden çok özür dilerim. Kulaklık takalıydı. Şimdi ben videoyu durdurayım. Çünkü Minecraft'a girmesi çok uzun sürecek. Onun için bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz değil mi? Evet, <laughs> devam ediyoruz. Şuradan. Evet, survival serisi yapalım. Evet, survival serisi. Tamam. Ne yazalım? Survival serisi. Ya oğlum. Arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bilmiyorum Evet, sanırım söylemeyi unuttum.
Abim aşağıda ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, devam edelim biz.
Tufan da yok ortalıkta. Bilmiyorlar da şeyleri.
Normal.
Babaannem de yok.
Baba.
Ne yazacağım ben buraya?
Bilmiyorum ama siz yapsanız sevinirim. Çünkü video çekiyorum burada. Video. Survival serisine başladım. Evet, F5 tutmuşum. Her zamanki gibi F5 tuttum. İlk işimiz ağaç kırmak. Hatta açlık sorunumuz olacak. Ama lütfen. Normal inek sesi işte. Ama et çıkmadı. Ne öyle? Aha! Çok acayip bir köy buldum. Yani şu köye bakar mısın? 0.15.3'te böyle bir köy mü varmış? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu bana ilk kez oluyor. Oh yeah. Köy yapmayayım dedim, köy çıktı ya. Köy çocuğuyum ben. Zaten normal deri. Her zaman köy çıkması. Ben köy çocuğuyum. Geber ya, geber ya. Geber ya. Bir dakika, basılı tutsak köy yaz.
Atan ne yazıyor burada?
No better.
Ne yazıyor lan? Ne haber mi yazıyor?
Bakalım.
Ne haber yazıyor?
No level. No bilmiyorum.
O ne ki?
Ben nereden ölüyorum? Ben şöyle yatarak oynayayım.
Gördüğünüz metni buraya yazın.
Arkadaşlar, köy buldum. Evet. Biraz. Oo, köylerin kapısı. Ha, bunlardan kapılar yok mu? Senin kafana mı değilmiş. Yalnız yerden köylülerin kapısı böyle. Benim en sevdiğim kapı var ya, ondan.
Burada ne yazıyor peki?
Anden.
Ya onu ben de biliyorum da. Kabul eder mi ki?
Acaba bu şey olan ev çıkacak mı? Sandık olan ev, sandık.
8 Aynen.
Burada bir şey yoktur. Sanıyorum.
Bana kuruldu. Kendim kurdum.
Yaren kendisi kanalı kurdu. Ama bu kadar seviyede ben o sandık olan ev neredeydi ya? Ben gidiyorum, sen lütfen evlenmene bak.
Eğlenmedim.
Yani o sandıklı evi bulamadım. Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip videoyu durduruyorum 2 dakika. Neden bir şey değilsem pardon. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Değil mi? Ediyoruz. Evet ediyoruz. Her zaman bunu kontrol etmemiz lazım. Evet ediyoruz. Evet ediyoruz. <laughs> Ne bakıyorsun lan? Allah Allah. Her neyse köy bulmaz sevinelim biz. Sandığa gerek yok. Ama acaba sandıkın içinden ne çıkar ya? Onu çok merak ediyorum. Sandık ev arasak mı ki köyü dolaşsak mı? Şaka şaka mı duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu arada o şarkıyı herkes taktı. Allah bismillah.
Atan bu işte. Bak dur lan. Niye girdim ya?
Aa, demir buldum.
Oluyor lan.
Hadi zaman başkası ya. Ne bileyim ben ne bak. Yani biliyorsan yap.
Ha yemin billah biliyordum.
Tamam. Yap o zaman, Allah Allah ya. Yemin billah demeye gerek yok. Oynuyoruz. Oynuyoruz. Önceki videolarımı izledim. Böyle ses çıkıyormuş. Uzatıcı falan. Uzaklaştığımda bir de tabletimin ekranı sildim ama işte her zaman videoyu durduracağım. Uzaklaştığım zaman falan. Videoyu durdurmayı unutmayayım. Arkadaşlar bu arada Survival serimizin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok devam edeceğim bu Survival serisine. Evime gittiğimde daha güzel videolar olacak. Şu İzmir'den bir kurtulayım. Evime gittiğimde daha güzel videolar olacak.
Adam bu işte.
Bilmiyorum yarın.
Sen kendini göster.
Şu anda göstermem, video çekiyorum. Şurada bir tane var mı yer? Aa varmış. Hemen oraya gidelim. Yani video çekerken rahatsız etmesen sevinirim. Ya Allah Allah ya. Anlatabiliyor muyum? Ne bakıyorsun köylü? Ticaretçi. Geri gitti ya.
Oh yeah. Sonra amcam konuşuyor. Çocuk. Ne oluyor lan elimi? Arabayı tamir ettiler de. Arabaya ne tamir etmesi? Arabaya baktılar da. Araba bozukmuş. Demek ki yola çıkacağız. Bu akşam saat 10-11 gibi yoldayız. Neydi lan? İzmit'e kendi evime gideceğim.
Ne İzmit Hasan? İstanbul.
Sen İstanbul'lusun, ben İzmirliyim. İzmitliyim. Ama ben Sakaryalıyım.
Aa, İstanbul'a gidiyoruz ama.
Yani evet. Annemi göremeyeceğim. <laughs>
Nasıl anlamıyorum?
Annem benim İzmit'te. O ne lan?
Ne diyorsun ya?
Ben eskileri anlatıyorum. Sen sussana.
Anladılar mı şimdi?
Evet. Ben eskileri anlatıyorum. Siz anladınız değil mi arkadaşlar? Siz anladınız değil mi arkadaşlar? Ben eskileri anlatırım yani. Kimler olacak? Ben burada yaşayıp hayat kurabilirim. Evet. Burası güzel bir yer benziyor. Ama ağaç kırsak daha iyi olabilir. İnek sağ olsun beni buralara kadar getirdi. Şuradan bir yerden gelmiştim. Ama yok çıkmadım. Şuradaki inek sağ olsun. Yok lan ben onu öldürmüştüm. Arkadaşlar az önce özür dilerim.
Aha tamam.
Tamam.
Fotoğrafımız koyulmuş.
Yok.
Bak.
Tamam mı çıkmış? Arkadaşlar sizden çok özür dilerim şimdi. Size çok kötü geliyor olabilir. Çünkü şartla konuş. Lan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce vızıltı olabilir. Ondan özür dilerim. Ama oyun kasıyor. Çok fena kasıyor şimdi.
Kanal neydi? Açma videosu mu?
Kanal açılma videosu. Şartla kanal yapmaya çalışıyor kendine. Sanki yaptı.
Yo yaptım ki. Atan benim fotoğrafımı çeksene.
Hayır. Şartla video çekiyorum.
Ya ben seni.
Video çekiyorum ama böyle sormazsan sevinirim. Hadi.
Tamam ben de tipinde çekeceğim.
Al işte. Ne kardeşmiş.
Ya da senden çekmeyeceğim ya. Ben çekiyorum sen çek.
Arkadaşlar bir saniye ben bu video şeyini ayarlayayım sonra geri dönerim. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Akşam şafakta bir sesler geliyordu. Bir hızıltı geliyordu. Benden gelmiş. Vırt gibi kanaldan Burak'a help me dedi diye bir şey gelmiş.
Merhaba arkadaşlar ben Yaren.
Yarın video çekiyor.
Fotoğrafım. Ya.
Ama ben çekiyorum.
Ben de çekeceğim.
Bekle, ben videoyu durdurayım, o zaman öyle çek. Arkadaşlar bundan sonra video şey olacak.
Atan Tufan kapıyı açmasın.
Tamam.
Atan Tufan kapıyı
Tamam, anladım. Sessiz olacak çünkü yemek olacak, bir de Tufan yalnız, onun için sizden çok özür dilerim ve videoyu devam edelim.